Hay Allah ya. Ana! Ne oluyor lan? Kimsin ulan sen?
Yabancı değil benim ya.
Yabancı değil mi?
Dursun ben.
E yabancı işte. Allah'ım ya Rabbim. Dursun sen ne yapıyorsun? Saat gecenin biri olmuş ya.
Ya yeri tamir edeyim derken çekiç kabloya geldi, kablo delindi. Abajura elektrik gitmeyi. O bakayım.
Ay elektrik de mi gitti şu anda?
Telafi edecek.
Nasıl?
Sen karışma. Ben duruma hakimim. Sen yat ya.
Ya ben nasıl yatayım şu anda Dursun ya? Tepemde sarı bir kafa. Ne kadar sürer?
Vallahi bir saate bitti bitti. Bitmedi en fazla iki saat. O da olmadı üç dört saat sürer belki. Üç dört saate bitti bitti. Bitmedi sabaha kadar çalışacağım garanti.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Uyku gözümden akıyor ama yani şu anda benim.
E şikayet etme, temiz olsun, geç olsun temiz olsun ya.
Öf. İyi tamam. Sen çalış. Benden de selam söyle. Ay.
Hadi bakayım.
Af paf afra tafra af paf afra tafra.
Bu ilişkinin nereye gittiğini, daha doğrusu bir yere gidip gitmediğini gerçekten bilmiyorum.
Filmin başı diye. Televizyon açık. Yok.
Ama Osman böyle bir kıskançlık yok ya.
Bu muydu gelin ya tipsiz teneke?
Hayır, bence gerçekten çok ciddi bir problemimiz var ve bir ara versek çok iyi olur. Ya Osman niye bu kadar büyük tepki veriyorsun? Bak bu şekilde yürütemeyeceğiz diyorum sana.
Buldun da bunu yiyorsun ha.
Siz ne yapıyorsunuz burada Burhan Bey?
Halı dokuyorum, yeni hobim.
Ne?
Uyumaya çalışıyorum herhalde evladım. Şu anda uyuyorum. Odamda tamirat var. Ondan dolayı buradayım. Sana ne?
Ne bağırıyorsunuz Burhan Bey? Edepsizlenmeyin be! Gece gece.
Alo. Evet Osman, ben yine odama gidiyorum, yavaş sesle konuşacağım, tamam mı? Osman niye yarın kahvaltıya geliyorsun ya? Ben sana ara verelim birazcık görüşmeye diyorum.
Aslı yeter ama ya.
Ay kim, kim o ya?
Ay tabii benim benim Tahsin Bey amca. Tamam tamam te, te, tele, ay televizyon muymuş bu ya?
Ne yapıyorsun orada evladım? Ben seni battaniye zannettim.
Of, odamda hala tamirat var. Dursun hala uğraşıyor.
Deme yahu.
Ee, elektrikte bir problem olmuş.
Ha. Baksana, ooo saat biri geçti. E, ne yapacağız? Olmaz böyle. Demek ki beceremeyecek. Dursun gitsin. Sen yarın paranla adam gibi birini tut bari.
Ay yok ya çocuk iyi ya. İyi ya vallahi iyi. Duruma hakim bence. Lambada bir problem olmuş. Hallediyor yani. Çocuğun bir suçu yok yani. İyi iyi çocuk. Benim, benim, benim çok hoşuma gitti o çocuk.
E, o zaman ne yapalım peki?
Ee, İhtiyar. Sen hep böyle bu televizyon programlarını mı izleyeceksin sabaha kadar?
Ha, ne yapayım? Uykum kaçtı ya.
Of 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 of.
İyi çalıştık ha.
Öyle. Bu çalışma azmin eskiden olsaydı.
Ee?
Öyle yani eskiden yoktu onu diyorum. Olsaydı daha iyi anlaşırdık.
Hmm.
Böyle şeyler yapmanı hayal ederdim.
Gerçekten mi?
Neyse canım.
Her yer sessiz ne güzel.
Hmm. Ben defterleri vereyim.
Girip bir şeyler içseydin.
Çok geç değil mi?
Ne için? Bir kahve falan.
Peki.
Korner.
Taç taç korner değil.
Hay Allah'ım ya. Nedir bu futboldan çektiğim benim? Ah. İhtiyar sen kaça kadar izleyeceğim bu çocukları?
Vallahi uykum gelinceye kadar.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Of, Burhan Altıntop'un çektikleri nedir ya?
Ya nereye?
Sacitlerin evine, orada salonda yatacağım. Orası biraz daha sessizdir. İnanamıyorum. Tam bir skandal dönüyor içeride. Şok, şok, şok.
Ne var, ne oldu?
Tahsin Bey, ayıp denen bir şey var. Sacit ne yapmış biliyor musun?
Ya yok ya bizde yatma dedim diye olay çıkarıyor. Boş ver dayı. Tamam Burhan gel bizde kal gel tamam. Gel tamam.
Ah! Gözlerim kör olsaydı da bu trajediyi görmeseydim ben. Keşke gözlerime kızgın demirlerle soksalardı da bu trajediyi görmeseydim.
Sus ulan sus lan, ortalığı ayağa kaldırdın.
Öpüşüyordunuz Zeynep'le, öpüşüyordunuz. Gözlerimle tanık oldum. Sakın dişini çekiyordum deme, ben çocuk değilim şu anda.
Ulan tamam ulan yaptık bir salaklık işte, olabilir, unut gitsin.
Ben de arkadan seyrederken aa diyorum Şahika Hanım ne kadar zayıflamış. Kız şöyle bir dönünce aa dedim bu kapıcının kızı değil mi?
Bizi mi seyrediyordun sığır?
Bence şansını zorlama Sacit. Şu anda bütün kozlar benim elimde, bunu unutma.
Koz mu?
Evet, sevgilisini aldatan sensin. Ben değilim ki. Sensin sevgilini aldatan. Ben mi aldattım? Benim bir defa sevgilim bile yok. Şu anda bütün kozlar bende. Şu anda resmen koz yatağındayım.
Ne demek lan şimdi bu? Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Aa, hayır bebişim. Belki yaşadıklarından birisi aşktır, diğeri tensel bir zaaftır. Bunu ben anlayabilirim ama şöyle bir sokağa bir bak bakalım. Bence anlayacak hiç kimse yok.
Ne demek lan bu? Kim anlayabilir mi?
Arkadaşlar birbirini kollar diyorum Sacit. Bunu diyorum. Mesela bu şok edici gerçeği ağzımdan kaçırmamak için iş yerinde özel bir çaba göstereceğim. Ama bu enerjiyi bulmak için benim de biraz yardıma ihtiyacım var yani Sacit.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim Sacit? Allah Allah. Biz dostuz. Bunu unutma. Sen benim sırtımı kaşı, ben senin sırtını haşiyim. Her şey karşılıklı.
Tamam. Anladım. İyi dostuz.
Yani bundan başka bir şey yok yani.
İyi, hadi iyi akşamlar.
Hadi. <laughs> Ay o saatin çok çizilmiş ya.
Ne?
<laughs> Dur bakayım şuna. Ay ne kadar güzel bir saat bu. Ay biz dar gelirler için inanılmaz zor bir şey ama çok özeniyorum böyle saatleri.
Al sana hediyem olsun.
Ay ben de diyorum hayır hayır kesinlikle kabul edemem.
İyi tamam.
<laughs> Bakayım şuna. Ay ya hemen de kapmış gibi oldum dur. Ay. Ay çok gururlandım, çok duygusalsın ve çok cömertsin. Ay çok çizilmiş, rezistanslı. Ay şeye dikkat et ha. Dolgu işlerine dikkat et. <laughs> Ay çok çizil.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.